Burada tier 3 olmaz.
Stokçu ürpertim var.
Olsun. Geldi. Yakın.
Ürpertim hala çekiyor.
Ya,
Dedicate dedicate. Aha bitch.
helal. Ben hitimi alır mıyım? Hitimi alırım ben.
Çok uzun gözüküyor. Şeyim var, aynası mı var acaba?
Hayır.
Pek toplamış gibi görünmüyor.
Tier 2 kanka. Tier 2 çünkü.
Tamam işte ayna tier 2 geçti. Lan bizim adam.
Aa, öleceğim. Düşeceğim burada. Aa oğlum. Bamboozle var lan bu adam. Bu ne? Oğlum niye?
Kanka işte tier.
Michael'a Bamboozle ne alaka?
Gel gel.
Kaç. Gel abi, gel gel. Ne lan?
Gel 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 çabuk gel.
Adam. Adam ala sümiş. Abi kalk. He.
Kardeşim <laughs> buraya geliyor.
Söverdim yoksa.
Buraya geliyor. <laughs> Kaç!
Oğlum nereden gördün? Salak top.
Görmedi, duyuyor kanka palet düşürünce.
O palet düştü ya. Şuna bak abi. Sanki bomba patladı amına koyayım.
Ana nasıl koşuyor? Dın dırın dırın dın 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 dın.
Ay ben bunu o şey, okey. Ben de beni istiyor.
Duvara takıldı.
Şey, ben bir kere asıldım ya, beni istiyor. Evet, çok iyisin. Abi bak, Bamboozle'ı var bunun ama ya.
Aa ben bu <laughs>
Unuttum bunun Bamboozle olduğunu ya. Salak diyorum, bir insan niye Bamboozle olur lan?
Kardeşim, salar mısın? Kardeşim. Buraya bak buraya. <laughs> Buraya bak buraya. Şş.
<laughs> Öylece ah.
Kardeşim.
Palte. Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Kardeşim. Aldım ben kaçarım. Aa bana gelir şimdi de. Köklemek King mi kanka? Sana geliyor, hayır. Beni bıraktı.
Aynen kardeşim, bak ben oradaki şeyim şu anda. Salak, ben oradan bir kere daha atlar mıyım? Mal.
Kanka adrenalin vardı değil mi?
Biz Michael'lar, mal Michael'lar.
Gen bitiriyoruz.
Tamam, bitirin abi. Ama senin Bamboozle'ın neden var? Yani
3 kişi gen. 3 kişi gen, 3 kişi gen.
oğlum neden Bamboozle'ı var bu adamın ya?
Ya buraya getirmeyeydin ama.
Michael'dan Bamboozle gören kanka nereye gitmiyor ben de biliyorum.
Sana hala sana gel. Dead art at, dead art, dead art.
Hey, bir ağacın arkasında pusun da soğuklamasın.
4 kişi bir gendeyiz.
Soğuklamasın abi.
Aynen aynen. Hepimize stoklasa. Aa bakıyor. Gürkan kökledik.
Abi abi.
Geliyor.
Bir içinde
Ya paylaş onun map'i ya da öyle şekli sana.
Amep. Bruh.
Oy.
Şükür abi. Bunu bulamayanlar da var.
Kanka. Aa can kapatma var.
Oğlum bu niye herkes de var ya? Oğlum insanlar cennet yapalım.
Aa.
Ne olur. Aa, avcı ya. Avcı avcı. Avcı kanka. Ping.
Aa, şeyi var mı? Iron Maiden var mı deneyeceğim.
Ne bileyim amına koyayım. Mal mısın?
Yokmuş. Hızlı mı girmem mi gerekiyor yoksa yavaş girsen de oluyor mu?
Kanka hani hızlı girim yani, girmen lazım dolaba direkt. Baya baya dolaba girmen lazım. Burada bir double beklemen yok mu kardeşim?
Ben yaptım da yokmuş. Sen chase'de misin?
He.
Aa Infinite map'i.
Abi hit almazsam.
Açık mı acaba?
Hit almazsam.
Killer Shack'te mi loopluyorsun?
Hayır. Dayı mal mısın ama?
Aha. Aa bizim birine flashlight varmış.
Oğlum bizim birinde niye flashlight var?
Abi ben buradayım. O bu adam mal mı acaba? Çünkü bu adamda yine abi eskisi gibi Mind Gaming Mace yok çünkü.
Tamam ben alırım. Nereye gidiyor lan?
O ama killer şekli looplarsak. Ulan kıçıma geldi adam. Düşeceğim ya of. Salak gibi oynadım ya. Şu anda bunu editlerken izliyorum ve ben de utanç kaynamışım amına koyayım. Bu nasıl oynayış?
Nasıl şey yapalım?
Abi şey, abi şey beni alacak, beni alacak, beni aldı beni, aldı.
Ben şimdi Feng'i alayım. Bizim adamda şey var. Urban Evasion var.
Tutturdum. Hani kolay gelsin dayı.
Bizimkinde Urban Evasion var kanka.
Bağırma lan.
Evet. Ping'den 5 kere atladım.
Lan bir kere can yaptık sonra şey
Legit 5 kere atladım kanka.
geldi.
Yo. Gel oğlum lan nereye gidersin?
A oğlum. Aa, buraya gelmiş lan.
Ben kapıya bakıyorum, sen pencereye bak. Aa, o da olur. Şşş.
On neye takıldım ben?
Ping'e.
Kardeşim. Abi. Abi bir balta yersin artık vallahi kafayı yerim. Aptal ibne aynen.
Bence de devam ediyorum.
Bak ben oradaki baltayım şu anda. Aynen.
Bence de devam etmek King.
Mal.
Niye öyle dedik?
Salak.
Gel.
Bu Hunter biraz gergin bir Hunter abi.
Ne yapacaksın? Hayır sağ ol.
Ah.
Şu an yemem ama şey gelirim. 2 mi aşağı falan gelirim yani.
Oo ben malım, ben düşeceğim orada büyük ihtimalle.
Sen...
Ah hayır. Eh. Aynen kardeşim bak ben oradaki baltayı yiyen Dwight'ım şu an.
Nerede düşeceksin? Nerede? Flashlight'ım var deneyeyim.
Ben öleceğim.
Nerede?
Ah! Düşeceğim.
Nerede?
Ya ne bileyim oğlum, Jungle Gen'i loopluyorum. Yani en azından looplamaya çalışıyorum. Belki wiggle edebilirim.
Ne oluyor amına koyayım?
Wiggle wiggle wiggle. Abi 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 yok abi abi. Hadi siktir git. Siktir git şimdi, siktir git.
Hoş, bu adam Westland değil.
Bruh. Gelme. No. Salak. Mal. Mla.
Kaç yaşından?
A mal mı bu adam?
<laughs>
A pekala abi.
Hangi map'e gidiyoruz?
Bence otomobil mezarlığı abi.
Bok mezarlığına gitmeyiz ya. <sighs> Palet diyarına gideceğiz. Hacı Millan mülkü.
Bacımıyla mümkün de ormana gideceğiz abi.
Al. <laughs> Gelmedi.
Aa bunu OP o. Aa bu şey ya, bu biliyor, bilen onu bu. Şimdi bize gelecek Gürkan bak 3 2 1.
Fucking some kinda doğru. <laughs> Aa, mal ettim onu ye ama düşeceğim burada. Gelme gelme.
Ben C'ne başlıyorum.
Ben de mi?
Sen bu C'ni bitirmiş misin yoksa bitiriyor muydun yoksa hani bayağı çünkü
Ben de. Gelme. O ne? Allah. Abi bu ne? Bu diye tek atıyor direkt abi. Neden? Adamı yine. Aa pekala. Oğlum bu çok hızlı koşuyor. Bu ne? Oğlum ben neye takıldım? <coughs>
güzel palet.
Kanka ne eyleyeyim yani, ne eyleyeyim?
Bot.
Baba nasıl koşuyor? İbne. <laughs> Aa oğlum ne? Ay bunlardan bir hayır gelmez abi.
Barbekü var burada.
Ben <laughs> yine medleneceğim. Bir de bunda şey var. Kırmızı mori var değil mi? Hani ikinci okunda seni öldürdü. Aga bra. Artık medlen. Oğlum ikisi de buraya geliyor. Ya neden? Gelme. Gelme.
Seni gördü Gürkan ha.
Hay bacını tokatlayayım ama ya. Bacını tokatlayayım ama ya. Allah.
Nereye girdin oğlum? Map'in öyle bir kısmı varmış.
Hiçbir fikrim yok nereye geliyorum hakkında şu anda. Lan oğlum Öner arkama geldi. Nasıl vurdu bana?
Şu an insta düşüp düşüp heal'liyorsunuz birbirinizi.
Abi bu arada evet abi adama kan puanı veriyor şu anda sadece.
Neye vurdu lan o?
O neye swing attı az önce ben anlamadım abi. Okey.
Ben de. Adamın üstüne red at atsana.
Allah iman diyor bu. Ha. Eh.
O oy.
<laughs>
Gürkan Gürkan palet ha.
Abi yani safe değil kanka. Safe değil zaten 2 metre bir şey var amına koyayım. Ne eğileyim? Bekledim abi.
Oğlum niye bot? Bizim biri dolapta mı yok?
Nerede bu?
Yani.
Aa burada. Fuck me. Allah'ımı. Of. Oğlum göremedim nereden geldiğini ya. Düşeceğim burada ben. Oğlum adam evde can yapıyor ya chill bir şekilde, inanılmaz. Yok. Oğlum bu testeresiyle niye oynamıyor? Oğlum niye palet yok burada?
Fuck nigga. Geliyor. Ben de hala operatörü kullanmam lazımdı çünkü burada düşeceğim. Çaprazlama gelecek, öleceğim. Artık sal şu paletleri be.
Güzel kurtardılar ilk. Yani, evet, heal yapmayı bilmiyorlar.
Sik. A.
Biri kaçırdı.
Oğlum niye burada window yok? Niye burada window yok? Niye burada window yok? Niye window yok orada?
Yani.
Bıraktı çünkü bize geliyor. Şuna bak abi, kalp atışı yok ya. Oğlum niye direkt ettiği zaman ben malım. Ben çok malım. Ya. Allah. Abi beni de
Can yapsak olur. Abi keşke can yapabilsek ya.
abi işte tana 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 şeysi olduğu için
Tan tan na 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 olması biraz değil mi?
adam kendini mayende hissediyorsun var.
Sizde sende mi hala?
Ben adam gitmiş lan.
Sende mi?
Lan bu ne, beni hep olmayan gidiyor amına koyayım.
Dedektif Sanç var.
Sal beni.
Aa, sana tünel atmadım.
Oo güzel tünel kardo. Aynen aynen, bak oradaki Magi'yi yenim ben şu anda. Sağ ol.
Aa, orada palet yok Gürkan.
Ah! Öleceğim.
Burada hiçbir şey yok boşuna uğraşma.
Anasını sattiğim bomboş şurada abi. Sadece çirenler var map'te. Bu nedir ya? Abi direkt etkisi kaçarım ben hadi.
Dedicate'leyemedi. Aa, anahtar.
Bacının
<gasps> Hiçten kaçtı. Aha.
ananı siktim seni şimdi. Şimdi annene şakşuka. Ya ananı bacını tokatlayayım.
Adam var ya, adamı gördü tamam mı? Direkt hiç.
Bencil ibne ya. Ah, neden? Ya, of. Sesleri kullanıyor ya. Yani kullanmayıp ne yapacak ama? Kardeşim. Abi. Mustafa arkanda. Ece'nin tekmeleri. Sana geliyor Mustafa. Mustafa bende. Aa! Öleceğim. Ölmeyeceğim. Ben de abi.
<laughs> Sen benim ne yaptığımı gördün mü Gürkan?
Siktir git.
Lütfen gördün.
Hayır. Map'te safe olmayan kadar çok palete var ki abi.
Oğlum map'in bir versiyonu var ama. O da bir şey.
Siktir git. Hehe boy.
Güzel güzel hilediğine göre normal yapabilirim artık yani.
Önüme çıkma lütfen. Yeah boy.
Aa, attı bir tane. <laughs> Dediğim gibi bir tane attı. Ama burada palteyi düşürmüşsün Gürkan.
Kanka ama salladım şimdi.
Gürkan!
Salladım, stunladım.
Gürkan!
Salladım. Helal. Hayır hayır, ben patlatmadım. Aa! Aa! Aa!
Gürkan!
<laughs> <laughs>
Al beni lütfen, al lütfen, Allah'ını seviyorsan al hadi. Abi al al Allah.
Evet, ben de düşeceğim burada. Hayır, hayırlı olsun.
Allah belanı vermesin senin.
<laughs> Oo, güzel barbekü.
Hayır birbirlerini kilitliyor.
Güzel barbekü. Barbekü buradan kokusu geliyor dayı. Güzel barbekü.
Geliyor biri.
Ama abi barbekü olduğu kadar palet de olsa keşke, çok iyi olur. Map'te loop eksiği var ya. Hani girmeden sayısına map'te ufak bir... Heh! Heh! Palete. Sensin değil mi Zeki amına koyayım? Oo, düşeceğim burada çünkü. Atla!
Çünkü toptun.
Sıçayım senin gibi oyunu ben. Space'e basıyorum abi, 40 saniye sonra atlıyor aman. Yaklaşıyor muyum? Lan beni nasıl gördü bu abi? Kardeşim. Abi? Ah. Ah. Lan ulan ya oğlum, yanlışlıkla fast hold yaptım. Bak yine fast hold yaptım. Gelme. Ya düşeceğim ya. Oo. Abi lütfen burada bir şey olsun. Ama olur mu abi? Yani bütün map sadece şeyden ibaret olduğu için. Sağ olsun.
Aa fitledin Gürkan. Adamı bir fitlemişsin.
Ne eğileyim? Artık bit.
Onun o daha 5 şey daha 5 şey daha atlayacak.
Artık bit. Lan bit artık.
Atlayacak.
Evet, elbette var.
Aa bu <laughs> acaba bu Gürkan Myers mı kanka?
Ama
<laughs>
abi deme öyle ya. Vallahi adamı top etmiştik.
Doğru şey çünkü kıyafeti.
Abi Dying Light var lan işte, Yo Michael galiba, biliyor musun?
Dying Light'ı nasıl var oğlum? Vurması gerekmiyor mu birine?
Bak. Sağ altta var bak, Dying Light'ı var. Sağ altta yazıyor bak.
Ben can yapmıyorum şu an.
Ben can yapıyorum.
Bize bak ya, sıçtık.
Yap yap olsun.
Aa geldi. Bakıyor, sıçtık.
Sıçtık, herkes düşecek.
Allah.
Herkes düşecek. <laughs> Soykırım yapacak adam ama.
Bana mı geliyor? Bana geliyor. Killer Shack Loop'u kurtarır mı beni? Hayır hayır hayır, oradan vuramazsın. Hayır hayır. Aa burada can kapatma da var.
Ben abi ben Buzul'dan var.
Gürkan burada can kapatma da var.
Ben Buzul'dan var.
Hayır hayır, ben buzul yok ama can kapatma var.
Ben Buzul'dan yok sadece Michael değil ya abi.
Double ekleri.
Michael'da ben Buzul'dan var.
Kim buzulda var?
Ay. <laughs>
<laughs> Abi Bamboozle da var.
Abi aynı Michael geldi. İnanılmaz. Şuraya da. Aa, abi God Palette nerede Mustafa?
<laughs> God Palette yok kanka.
Bunun hakkında. Aa, geldi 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 geldi.
Geliyor geliyor. Bunda Bamboozle da var. Aha.
Oğlum mind game mal insan. Önce bakarsan bir Windows'dan geliyor mu diye salak top.
Bana mı diyorsun Michael'a mı diyorsun amına?
Yok. Sıcı sıcı anladın mı? Naz yok ya. Siktir. Aa, loopluyor. Şey loopluyor diyorum.
Aa.
Sokluyor.
Tamam ben.
Loop. Amına koyayım, nereye takıldım?
Şöyle bir şey var.
Artı zayıfım bilsin ama hadi ya.
Köklerin gel.
Aa!
Ha?
Mustafa, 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 Mustafa bırak.
Aha!
Öleceğim. Öleceğim.
Oğlum bir Bamboozle var bunun.
Aa. Okey, ben yukarı geri gidiyorum abi.
<laughs>
Ben yukarı geri bitireceğim. Aa, yukarıda. Aa, yukarıda.
Kitledi.
Oğlum atlamadım lan adamı aşağı.
Ne bileyim Psych. Ya, sende mi? Beni kovalıyor şu an.
He he boy.
<laughs> Aynı Michael geldi ya.
Bende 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 bende. Ulan yanlışlıkla kaçtık. Evet abi, şimdi aynı Miles geldi bana. Of, kafayı yiyeceğim.
<laughs>